Yeryüzünde eşi bulunmayan, coğrafyaların ve uygarlıkların buluşma noktasında üç nehrin kucağına kurulmuş, Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapma onuruna erişmiş, Pehlivanlar Diyarı, Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı. Dünya durdukça eserlerimi gören aklı selim sahiplerinin, çabamın ciddiyetini göz önünde bulundurarak bana insaf ile bakacaklarını ve beni hayırlı dualarla anacaklarını umarım, İnşallah diye seslenen Mimarlar Mimarı Koca Sinan'ın, Osmanlı sanatının ve dünya mimarlık tarihinin başyapıtı, taşın dehaya ulaştığı, dehanın taş kesildiği Selimiye Camii ile taçlandırdığı Sultanlar Şehri. Şehirler Sultanı Edirne. Bir şehrin böyle güzel anılmasında devlet yöneticilerinin payı yok sayılabilir mi? Sayılamaz elbet. Adı Fatih, kendi Fatih, Sultan ikinci. Mehmet'in oğlu sekizinci Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Bayezid, Akkirman seferine çıkarken Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapmış ve imparatorluğun ikinci başkenti konumundaki bu büyük ticaret şehrinin yoğunluğunu görür, şehri genişletmeyi, hayır ve yardım kuruluşlarıyla donatmayı planlar. İkinci Bayezid, dört yılda tamamlanacak külliyenin temelini bin dört yüz seksen dört yılında Tunca Nehri kenarına kendi elleriyle atar.
Külliyenin mimarlığını saray mimarı Hayrettin'in yaptığına dair yaygın bir görüş olsa da bazı kaynaklar külliye mimarının Yakup Şah bin Sultan Şah olduğunu ileri sürmektedir. bin dört yüz seksen sekiz yılında büyük bir törenle açılan külliyenin açılış törenini Hoca Saadettin Efendi Tacü Tevari adlı eserine taşır. Törende dağıtılan sadakanın çokluğundan, kurulan sofralar ve sunulan yemeklerin zenginliğinden övgüyle bahseder. Bu büyük inşaatın dört yıl gibi kısa bir sürede tamamlanmış olması ve açılış töreninin ihtişamı, Hoca Saadettin Efendi'nin mübalağası değil, Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve teknik gücünün göstergesidir. Külliyenin bütün bölümlerinin sosyal yardım amaçlı kurulmuş ve giderleri vakıf tarafından karşılanmış olması, dönemin sağlık ve sosyal yardım anlayışının üstünlüğünü de açıkça ortaya koymaktadır. Külliyenin tamamı on bir farklı yapıdan oluşur. Bunlar Darüşşifa, yani hastane, misafir ve dinlenme evi anlamına gelen tabhane, tıp medresesi, cami, mutfak, yemekhane, depo gibi bölümlerden oluşan imaret, hamam, değirmen, su deposu, Sıbyan Mektebi, dönemin musiki konservatuvarı olan mehterhane ve günün saatlerini, takvimini bildiren kuruluş olan muvakkithanedir. Bunlardan Sıbyan Mektebi, Mehterhane, Muvakkithane, külliyenin vakfiyesinde gösterilmemiş olup sonradan yapılmışlardır. Külliyeyi oluşturan yapılardan çifte hamam, değirmen, su dolabı, külliye sitesi içinde bulunup vakfiyede adları geçmeyen Sıbyan Mektebi ve Mehterhane, vakfiyede adlarına rastlanan Saathane ve on dükkan maalesef yıkılmış, temel izleri bile silinmiştir. Günümüzde imarıyla ayakta duran Darüşşifa, bugün kullandığımız hastanenin karşılığı olup, şifa, sağlık evi anlamına gelmektedir. Bu isim, hasta psikolojisini göz önünde tutarak, bu kurumlara hasta evi yerine şifa evi diyen atalarımızın ruh inceliğini de göstermektedir. Sultan ikinci. Bayezid Darüşşifası'nın adı, ana anlamı korunmak kaydıyla kaynaklarımızda Bimarhane, Bimaristan, Darüşşifa, hastane gibi farklı isimler de geçmektedir. Halk ağzında ise akıl ve ruh hastalarının tedavi edildikleri yer anlamında tımarhane olarak kullanılmaktadır. Tımar, tıp dilinde bir hastaya ve yaralıya bakma, hizmet etme anlamına gelmektedir.
Darüşşifa'nın on dokuzuncu yüzyıla kadar yalnızca akıl hastalarını tedavi eden bir kurum olmadığı hastane kadrosundan da anlaşılmaktadır. Hastanede bir baştabip, iki tabip, iki göz mütehassısı, iki operatör, bir eczacı bulunmaktaydı. Diğer personelle birlikte personel sayısı toplam otuz ikiye ulaşıyordu. Darüşşifa, on dokuzuncu yüzyıl ve sonrasında sadece akıl ve ruh hastalarının tedavi edildiği bir ünite haline almış, daha sonraları ise bu tür hastaların tecrid edildiği bakımsız bir kurum haline gelmiştir. Darüşşifalar, İslam ve Türk dünyasında sağlık hizmeti ve tıp eğitimi veren, temeli vakıflara dayanan halk ve hanedanın hayır kuruluşlarıdır. Bu şifahanelerde tedavi masrafı alınmadığı gibi haftada iki gün hastalara parasız ilaç dağıtılırdı. Bedava ilaç dağıtılan bir ortamda gerçek ihtiyaç sahiplerinin nasıl belirlendiği sorusunun cevabını ise Evliya Çelebi'nin kaleminden öğreniyoruz. Çelebi, Darüşşifa'da vakıf tarafından asılmış bir yazı bulunduğunu, bu yazıda sağlıklı olan adam bu ilaçlardan bir kırat alırsa hastalanıp Firavun ve Karun'un laneti üzerine ola ifadesinin yer aldığını belirtiyor. Dönem yönetiminin böyle bir yöntemle yetinmiş olması, yönetimin halkın inancına duyduğu güveni gösterdiği gibi, insanların da bunu suistimal etmediği düşüncesini uyandırmaktadır. İkinci Bayezid Külliyesi'ni oluşturan yapılardan bir tanesi de Darüşşifa'nın ve dönemin hekim ihtiyacını karşılamak üzere kurulmuş olan tıp medresesidir. Tıp medresesi, hastane yapı grubunun kuzeybatı ucuna kurulmuş, öğrencilerin tıp eğitimi gördükleri yerdir. Tıp medresesinden bir kapıyla Darüşşifa'nın bahçesine geçilmektedir. Darüşşifa, birinci avlu, ikinci avlu ve ana blok olmak üzere birinden öbürüne ara kapılarla geçilen üç bölümden oluşmaktadır. Birinci avlu dikdörtgen şeklinde olup, avlu çevresindeki odaların personel odaları, poliklinik, genel hizmetler, kiler, özel diyet mutfağı, çamaşırhane, bekçi, nöbetçi odaları, göz mütehassısı, cerrah odaları, akıl hastalarının tecrid odası, çamaşır odası, ilaç olarak kullanılan şurupların pişirildiği şuruphane gibi hizmetlerde kullanıldığı bilinmektedir. Günümüzde bu odalar arşiv, sergi odaları, müze müdürü odası, personel odası, kütüphane ve mutfak olarak düzenlenmiştir.
Birinci avludan ikinci avluya doğru devam edildiğinde bir geçitle üstü açık bir sofa veya sahanlık diyebileceğimiz bir bölüme geçilir. Bu ara geçit kapısının sağ ve solunda birer büyük oda vardır. Odalardan biri külliye tarihiyle ilgili sunum odası, diğer oda ise hekimlikte kullanılan tıbbi malzemelerin sergilendiği oda olarak düzenlenmiştir. İkinci avluya ara veya orta avlu da denilmektedir. Avluda dört oda ve iki sofa vardır. Bu bölümde bulunan odalardan iki tanesinin farklı zamanlarda ilaç deposu, eczane ve idareci odaları olarak kullanıldığı belirtilmektedir. Bu odalar günümüzde ise Ordinaryüs Profesör Süheyl Ünver, Radyolog Doktor Tosevizade Rıfat Osman Bey, Yardımcı Doçent Doktor Ratip Kazancıgil ve Hekimbaşı Sergi Odası olarak düzenlenmiştir. İkinci avludan yine bir kapıyla Darüşşifa'nın yataklı bölümü olan şifahaneye geçilir. Burası, şadırvan da denilen fıskiyeli bir havuzun bulunduğu bir salondur. Salonun çevresinde dörtgen şeklinde altı adet kapalı kışlık hasta odası vardır. Bu odalardan dördünün kapısı dört ayrı yazlık odaya açılır. Geri kalan iki odanın kapısı ise doğrudan orta salona açılır. Kışlık odalarda birer de ocak vardır. Bu yataklı bölüm, gerek orta kubbedeki aydınlatma fenerinden, gerekse dış bahçeye açılan pencerelerden bol ışık almaktadır. Girişte şifa için gelenlerin bekleme yeri bulunmaktadır. Saat yönünün tersine devam edildiğinde, divane ve melankolik hasta odası, depresif hasta odası, hekimbaşının hastaları kabul yeri, kronik psikozlu hastaların tedavi odası, meşguliyetle tedavi odası, sazende ve hanendelerin bulunduğu sofa, müzik dinleyen hastalar bölümü, hasta odası, çocuk hasta muayenehanesi, şuruphane ve eczane bulunmaktadır. Darüşşifa mimarisi, hastane yönetimi, hasta ve yardımcı personel ilişkisini kolaylaştırabilecek şekilde planlanmıştır. Hasta odaları bir merkez etrafında toplanmış olup, odalar havuzlu avluya yani orta salona açılmaktadır. Böylece az personelle hizmet verilmesi sağlanırdı. Kapıları açık bulunan odalardaki hastalar personel tarafından daima kontrol altında bulundurulur ve gerektiğinde acil olarak hastaların yardımına koşulurdu.
Şifahanenin önüne açılan orta salondan ve odaların pencerelerinden görülen dış bahçe ise gezinti yeri olarak kullanılmıştır. bin altı yüz seksen iki yılında Edirne'yi ziyaret eden Evliya Çelebi, külliyeden, orada bir darüşşifa vardır ki dil ile tarif edilemez, kalemler ile yazılamaz diye bahseder. Ünlü seyyah, külliye için ayrıca şu tanımlamayı yapmıştır. Böyle dikkat ve özenle yapılmış şifa yurdunun anlatılan odalarında, çeşitli hastalıklara tutulmuş zengin ve fakir, ihtiyar ve genç doludur. Edirne Darüşşifası, bugün dahi model olabilecek taksimat özelliği taşır. Bu modele bin sekiz yüz seksen dörtte Greenwich Miller ve bin sekiz yüz seksen sekizde inşa edilen Philadelphia hastanelerinde rastlanır. Darüşşifa, akustiği ve merkezi planlamasıyla müzik tedavisi düşünülerek inşa edilmiş, binada musiki icrası yönünden önemli olan akustik konusunda bilinçli bir ölçü kullanılmıştır. Evliya Çelebi de burada hastalara deva, dertlilere şifa, divanelerin ruhuna gıda ve def-i sevda olmak üzere haftada üç gün hastalara ve delilere büyük kubbenin altında musiki faslı verdiklerini, neva, rast, dügah, çargah ve suzinak makamlarını çaldıklarını bildirmektedir. Müzikle tedavi geleneğinin Türk toplumlarında yaklaşık altı bin yıllık bir geçmişi vardır. Büyük Türk ve İslam bilgin ve hekimlerinden Ebu Bekir Razi, Farabi ve İbn Sina, müzikle tedavinin özellikle ruh hastalıklarının tedavisindeki etkinliğinin bilimsel temellerini kuranlardandır. Türklerde ilk ciddi müzikle tedavi çalışmaları Selçuklu ve Osmanlı Türklerinde görülmekte olup, müzikle tedavi bu üç bilginin kurduğu temel ilkeler üzerinde geliştirilmiştir. Türklerin göç ettiği Anadolu'da müzikle tedavi konusunda oluşturulan ilk kurumların şifahaneler olduğu da bilinmektedir. Osmanlı şair hekimlerinden Şuuri Hasan Efendi'nin Tadilül Emzice adlı eserinde musikinin hastalıklarla olan ilişkisi şu şekilde tanımlanmıştır. Rast makamı, havale ve felç hastalığına devadır. Irak makamı, çarpıntı ve sıkıntıya faydalıdır.
Isfahan makamı, zihni açar, zekayı artırır, anıları tazeler. Zirefkent makamı, sırt ve eklem ağrılarına, yüz felcine kuvvetli etkisi vardır. Rehavi makamı, baş ağrısı, çocuklarda burun kanaması gibi hastalıklara faydalıdır. Büzürk makamı, ateşli hastalıklara iyi gelir. Vesvese ve korkuyu uzaklaştırır, sevda acısını defeder, fikre yön verir. Zengule makamı, kalp hastalıklarının devası olup, mide ve karaciğer yanmalarını yok eder. Hicaz makamı, idrar zorluğuna iyi gelir. Buselik makamı, kulunç ve bel ağrılarının ilacıdır. Uşşak makamı, kalp, karaciğer, sıtma ve mide hastalıklarına faydalıdır. Hüseyni makamı, ferahlık verir. Neva makamı, ergenlik çağına gelmiş çocuklarda meydana gelen kalça ağrısına, gönül sevincine ve kadın hastalıklarına iyi gelir. Akıl hastalarının tedavi edildiği bimarhane, müzik tedavisinin yanı sıra su tedavisinin de uygulandığı ileri bir kurumdu. Şadırvandan fışkıran suların çıkardığı ses, tedavinin önemli bir kısmını oluşturmakta, hastaya huzur vermekteydi. Tedavide, binanın her tarafından dinlenebilen konserler ve huzur veren su sesi kadar güzel kokulardan da yararlanılarak ruh hastalarının tedavisi yoluna gidilirdi. O yıllarda Avrupa'da delilik denilen hastalık durumlarında hastalar suçlu diye yargılanmakta, hatta şeytanın emrine girdiği düşünülüp ruhlarını kurtarmak için Engizisyonca yakılmaya mahkum edilmekteydiler. Türk İslam dünyasında ise akıl hastaları son derece hoş tutulmuş, deli demekten dahi kaçınılarak mecnun, şeyda, divane gibi kelimelerle anılmışlardır. Bu hastanede zincire vurulması gereken akıl hastalarına paslı demirin olumsuz etki yapma olasılığı düşünülerek bu demir aksam altın ve gümüşle yaldızlanmıştır. İstanbul tımarhanelerini gezen Howard, Türklerin akıl hastalarına daha insani davrandıklarını görmüş ve yayınlarıyla bu konuda Avrupa'yı uyarmıştır. bin dört yüz seksen sekizden bin sekiz yüz yetmiş yedide Rusların Edirne'yi işgaline kadar hastaların derdine şifa aradığı bir deva merkezi olan Darüşşifa'nın bu tarihten sonra kapısına kilit vurulmuştur. bin sekiz yüz yetmiş yediden bin dokuz yüz seksene kadar bir yapı olarak ayakta kalan Darüşşifa, külliyenin cami hariç diğer bölümleriyle birlikte Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından bin dokuz yüz seksen dört yılında Trakya Üniversitesi'ne devredilmiştir.
Kısa süreli bir restorasyona tabi tutulan Darüşşifa, bir süre Trakya Üniversitesi Edirne Meslek Yüksekokulu Restorasyon ve Duvar Süsleme Bölümü olarak hizmet vermiş ve daha sonra üniversite tarafından müzeye dönüştürülmüştür. Müzede eski tıp aletleri ve tıp eserleri, Edirne tarihi ve kültürüyle ilgili araştırmalara çok emek vermiş Doktor Rıfat Osman'la Profesör Doktor Süheyl Ünver odaları bulunmaktadır. Sultan ikinci. Bayezid Külliyesi içerisinde yer alan Sağlık Müzesi, iki bin dört yılında kırk sekiz ülkeden katılan altmış aday müze arasında Avrupa Konseyi tarafından Avrupa Müze Ödülü'ne layık görülmüştür. iki bin beş yılında da Avrupa Kültürel Miras Birliği'nce Mükemmellik Kulübü'ne kabul edilmiş olan ikinci. Bayezid Külliyesi, Sağlık Müzesi, yabancılar tarafından en çok ziyaret edilen tarihi mekanlarımızdan biri haline gelmiştir. Müziği ve suyu tedaviyle buluşturan, sular ve köprüler şehri Edirne'yi, camiler, medreseler, hanlar, kervansaraylar, konaklar ve köprülerle dantel gibi işleyen ecdada selam olsun.